Hoş geldiniz.
İbray, bak İbray bu şarkıyı söyleyen.
Kim? İbray.
Hiç duydunuz mu? Umurumda değil, mutlaka tabii ki sevenleri vardır. Ben bu şarkıyı yeni keşfettim. Sözler o kadar güzel ki.
Sözleri çok beğendim.
Hayatım, ben umut veren şarkılar seviyorum.
Evet. Bıktım, yıldım, depresyondayım, yeter bu dünya batsın.
Evet, senin mesela en sevdiğin şarkı, bir dakika konuşma. En sevdiğin şarkısını çalar mısınız Nur Tuğba'nın? Biliyor herkes.
<laughs>
Lütfen, biliyorsunuz. Herkesin en sevdiği şarkı çalıyor.
Ay Yaşar Bey.
Sakın söyleme. En sevdiği şarkı çalınıyor.
Evet.
Benimkisi bu, umurumda değil.
Evet. Çalın.
Evet, şimdi Nur Tuğba bakın arabada en çok neyi dinliyor?
Ha?
Yemin ediyorum onun da istek şarkısıydı geçen gün.
Evet hadi. Çalsın.
Yalan yok.
Çalmadı.
Hazırlayabilecekler mi bakalım? Çocuklar da o kadar. Çık çık çık. Ha, şimdi Nur Tuğba'nın geliyor.
<laughs>
Şimdi Nursen'in.
Yukarıda mekanik bir ekip var.
Evet.
O kadar efsaneler. Vallahi neymiş çok merak ettim. Hadi kahvemi içiyorum şu an.
Gelsin, bak şarkı gelirken kahvelerimizi içiyoruz sevgili seyircilerimiz.
Hadi bak hanımefendi kimliğimle, evet. Hadi.
3 aydır saçını yıkamayan ünlü şarkıcı mı?
Ne olmuş? Üf, bunu okudum sinir sesi. Bu ne be? Bu ne ya?
Hayır, bu değil ya.
Hayır.
Ya inanamıyorum ya.
Bu olacak şey değil.
Yani var ya, Nur Tuğba'nın şarkısı ne?
Hazır mısınız?
Söyle, ayağa kalk dans edeceğiz.
Nerede mikrofonum nerede? Mikrofon nerede? Olacak şey değil.
Mikrofon nerede, şarkı okuyacak?
Bir dakika. Ha? Mikrofonum nerede? Bir dakika.
Ya Yaşar da hemen çevir.
Hemen şarkı falan söyleyeceğim.
Domdom kurşunu tabii ki.
Hangi şarkı olduğunu anlamadılar. Dom dom kurşunu.
Ya
Dalga geçiyor Ece.
bizim kızın en sevdiği şarkı. İbrahim Tatlıses de her gün bizi izliyor.
Ben
Verin ama söyleyeceksin.
dom dom kurşunu istiyorum. <laughs> Herhalde bak mikrofonumu aldım.
O zaman mikrofonda sesini açın.
Hadi.
<laughs> Kendim hayatım açın, o sesin güzelliği ortaya çık.
Dom dom kurşunu. Tamam kapalı olsun zaten, aşk olsun. <laughs> Mikrofon kapalı dedi canımın içi. Evet.
Değil mi, kahveler gelmez mi ölçüde?
Evet kahvelerimizi içelim. Tabii ki telefonlarımız kilitlenmiş.
Telefonlar kilitlenmiş. İstek şarkı istiyorlar senden.
Herhalde. Söylerim.
Tabii ki.
Söylerim.
Ya bir daha söylemeyin diye.
<laughs> Aşk olsun Yaşar.
<laughs> Telefonlar bir daha söylemeyin diye kilitlenmiş.
<laughs> Aşk olsun. Neyse çok güzel şarkı. Gerçekten güzel.
Bakın gününüz nasıl başlarsa öyle gider. Gidip üzgün üzgün, mutsuz mutsuz haberleri, cinayet haberlerini, gerçekten birbirlerini şikayet eden komşuları dinleyeceğinize, izleyeceğinize gelin burada Kral Şakir Galası'na gidelim.
Ay ben çocuklarımla gittim. Az sonra o görüntüler var.
Evet, çok güzel. Ben kaçırdığım için çok üzgünüm. Babasının alacağı tuttu Emin'i. <laughs> Şükürler olsun. İyi vakit geçirmişler.
Alsın alsın boş ver. Alsın.
Ama babası o gün Kral Şakir'in olduğunu öğrendi. Benim oğluma gideceğimi öğrendi. Aldı onu şeye götürmüş, uykucuya götürmüş. O da çok güzel bir film. Ondan da bahsedelim sonra.
Aa tamam izledin.
Ama asıl Kral Şakir'e sevgili Aslı Çini'ye de özel mesaj attım.
İzlemiş.
Ben dedim özel oğlumla gideceğim, paylaşacağım. Çünkü Bizim en sevdiğimiz karakter. Az sonra.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sene yani bu film çok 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 güzel.
Efsane miydi?
Bak normalde çocuk filminde ne oluyorsun? Böyle mail atıyorsun, bakıyorsun, sıkılıyorsun.
Sıkılırsın normalde.
Yemin ediyorum izledim. Bak hiç sıkılmıyorsun.
Ay ne güzel.
Dünyalar Karıştı efsane. Cuma günü vizyona girecek.
Dur ben bugün götüreyim.
Böyle değişik de Cuma günü girecek daha.
Aa tüh, galayı kaçırdım.
İzleyemiyorsun şekerim.
Ay evet ya.
Galaya gidebilen şanslı insanlardan olamadın, rica ediyorum.
Sayın Aslanım, ofisinize gelsem izleme şansım olur mu?
Eymen'le.
<laughs> Eymen'le. Vallahi cuma günü gideceğim. Buradan tekrar sevgiler. Zaten galayla da ilgili çok güzel görüntüler var.
Tabii tabii. Çok güzel paylaşımlarımız olacak. Biz biraz gezmeye de başladık ya hafif. Yarın da bakalım veririz.
Ah.
Geçen hafta Mert Demir konseri.
Yalnız evet, davetli olduğumuz yerlere gitmeyi seviyoruz.
Bugün nerelere gideceğiz acaba?
Böyle tabii ki keşke vaktimiz olsa da kovalayabilsek, gidebilsek ama Cem Yılmaz'ın da davetlisi olarak bugün de Cem Yılmaz'ın gösterisine gideceğiz.
Hepsine gidebilsek.
Anlatırız dedikoduları diyeceğim ama Cem'de var ya, bak mesela anlatıyor anlatıyor gülüyorsun, çıktıktan sonra yok.
Hepsini unutuyorsun. Evet. Ama bakalım kimler gelecek?
Cem'in söylediği gibi.
Belki gelen birileri olur.
Aa olabilir. Cem'in de sevgilisi yok uzun zamandır.
Bakalım. Belki bilemedim şimdi korkutmayalım.
Aa evet.
Belki vardır da haberimiz yoktur. Belki arkadan şöyle çaktırmadan görürüz. Bilemem.
Kulise gidip Cem'e sormaz mıyım? Sorarım. <laughs>
Aa hiç öyle yapmazsın sen.
Hiç sevmem öyle şeyleri.
Rica ediyorum. Bir de o kadar minik minik tatlı tatlı soruyorsun ki kim neye uğradığını şaşırıyor.
Cevap veriyorlar.
Tabii ki.
Allah razı olsun.
Tabii ki.
Evet.
Neyse biz çayımızı kahvemizi aldık. Biz kahveden yana hakkımızı kullandık. Siz de ister çay, ister kahve, ister ıhlamur, ister Yasemin çayı, ister melisa ne içerseniz için yeter ki bizi izleyin.
Ne dedi bizim şey?
Ne dedi?
Diyetisyen Hatice Nurtuba abla.
Ha, detoks suyu mu?
Hatırlıyor musun?
Aa, lütfen Nur Tuba'ya terfi ettim.
<laughs> Artık Nurtuba diyorum, bana da Ece diyor.
Rica ediyorum.
O kadar tatlı ki. Dedi ki ablacığım dedi. Böyle içme dedi. Nasıl içmeyeyim dedim. Yeşil çayı direkt dedi demleme dedi. Demle yani normal sıcak suya yeşil çayı koy. 2-3 dakika beklet, ondan sonra iç dedi. Kanserojen oluyormuş şey.
Ben yeşil çayı sevmiyorum.
Ben seviyorum, sağlıklı.
Benim tansiyonum zaten düşük 9'a 5. Onu da içince iyice düşüyor. O yüzden her bitki gerçek.
Allah Allah, benim de 9'a 5 tansiyonum.
Ay biz kardeş miyiz acaba? <laughs>
Bir bağ var. Evet.
Bir bağ var. Her bitki herkese iyi gelecek diye bir şey yok. Doktorunuza danışın.
Evet, dikkatli dikkatli.
Evet şimdi bir akımla başlayacağız. Ebru Gündeş geçen hafta biliyorsun koridorda şarkı söyledi.
Evet.
Yeni bir akımın fetilini ateşledi.
Odadakiler bir gün birisi <laughs> çıkacak ve <laughs> yeter diyecek ama o bence kesin bu seslerde olmayacak.
Bir gün birisi, bir gün birisi. Asla. Bu kez de Deniz Seki.
Bir biz deneyelim seninle.
Evet, otel boşalabilir.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir sesini açalım. Deniz Seki'nin kıyafetinde konuşacağım, kusura bakmasın.
Deniz Seki ya çocukluğundan beri çalışan isimlerden bir tanesi Deniz Seki. Ben ilk Yaşar'ın vokalisti olarak tanımıştım onu. Birçok ismin vokalistini yaptı. Sonra Ahmet'le çıkış yaptı. Sonra yanlış bir ilişki yaşadı o da. Onun çok yani canını yakan bir ilişkiydi.
Evet.
Sonra da zaten cezasını fazlasıyla çekti. Artık yepyeni bir hayatı var. Güzel bir hayatı var, sağlıklı bir hayatı var. Diyet de yapıyor, yürüyüş de yapıyor, güzel de zayıflamış. Sesine de bayılıyorum. Deniz sana bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum ama bu kıyafeti hiç olmamış. <laughs> Bak Deniz Seki'nin şarkılarının hepsini ezbere biliyorum bak.
Yani ben de.
Bayılıyorum. Enerjisini çok seviyorum. Geçmişte yaşadığı hiçbir şey benim umurumda değil. O şarkı sözlerini ona yazdırdığı için hatta minnettarım.
Dimdik ayakta kaldı.
Aynen öyle ama o kıyafetini sevmedim. Yani o kadar çok yorum yapılmış ki söylemeyeceğim. Kendisi beğenmiş ki demek ki giymiş.
Bence konuşulsun diye de giymiş olamaz mı ya?
Rengi çok güzel. Ay ama böyle konuşulması ne gerek var?
Ama böyle konuşuluyor.
Ama bak koridorda yürüyerek zaten şarkısı belli ki konuşulacak. Yani böyle bak rengi güzel, hiç bilmiyorum.
Kim yaptı Deniz acaba? O uyanmıştır bu saatte.
Hayır mesela şu taraftaki elbisesi daha güzel.
Kim yaptı?
Hele şu. Ay efsane, çok daha yakışmış. Bunun böyle her tarafından bir böyle taftalar çıkmış. Sevmedim. Makyajı, saçı çok güzel.
Yani Deniz gerçekten aslında zevkli kadın. Bir de Deniz şimdi aslında Olcay çok doğru bir şey söyledi kulağıma. Hani pop sanatçısı ya. Aslında popçular daha böyle hani rahat, daha böyle tarz kıyafetler giyer ya.
Evet.
Deniz birazcık ağıra kaçmış. Hani Ebru Gündeş'ten esinlenerek mi acaba?
Bu kez öyle. Bayağıdır böyle bilmiyorum. Bayağıdır bu tarzda görmüyordum kendisini. Belki çok eskide vardır.
Ebru Gündeş'e selam olsun demiş.
Yani
Ebru Gündeş de yorum yazmış canım diye.
ya bak ne güzel.
Ya çok tatlısınız ya.
Akım başlattı ya, devamı gelecek bence.
Evet evet çok tatlılar.
Hazır yeri gelmişken Ebru Gündeş de bir kez daha dinlesek.
Kıyafetini tiye alan varmış Tansu.
Aa, Deniz Seki'nin kıyafetini mi yaptı Tansu? Ay görebilir miyim? Görmedim vallahi. Bak efsane taklitler yapıyor. Çok severek <laughs> takip ediyorum. Yani çok, eğer paylaşabiliyorsak paylaşalım ne olur.
Bakayım ne yapmış. Çarşafları katlarken
Ben bana
Bakayım.
konserim aklıma gelmiş.
uyduysam, eğer bir gün fark etmeden, istemeden seni kırdıysam, özün efendisi en yakınım olur, diler yoluma devam.
Güzel olmuş.
Bence amacına ulaşmış elbise.
Çok güzel olmuş.
Gerçekten bak elbise amacına ulaşmış.
Bayıldım.
Zaten sesi konuşulan bir kadın. O yüzden de güzel. Zaten 2000 kişi de birbirine yollamış bunu bu arada. Ama bence amaç.
Tabii bu arada Deniz Seki kendi storiesinde paylaştığı için rahat rahat verebildik Tansu'nun onu <laughs> benzetmesi, evet tiye almasını.
Evet. Tiye almasını, kıyafetini.
Çok güzel. Ben seviyorum böyle hani mizah anlayışı yüksek olan insanları, mizaha saygıyla davrananları.
Zaten baksana hiç kırmadan yorumlar yapmışlar. Tamer diye birisi, Tamer Official demiş ki Deniz uzaylılar yakında geliyor, seni bu kıyafetle görmesinler, sen bizdensin diye alıp götürdüler. Şaka birazcık gül demiş yani, anladın mı?
Ama çok güzel.
Evet gülsün ya Deniz, hep gülsün. O çok üzüldü, çok kırıldı zamanında.
Evet evet. Mutlu olmayı hak ediyor.
Evet mutlu olsun artık.
Bak sadece ne, herkesin hayatında hatalar var.
Herkes hata yapar.
Bazı kişilerin hatasının bu kadar Büyütülmesinin ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Artık geçmiş geçmişte kaldı. Yepyeni bir sayfa açıldı zaten. Sesini esirgemesin bizden.
Otelde özel bir gecede sahne almış. Orada çekmiş bunu da Deniz Seki. Sadece ben şeyi merak ediyorum. Yani bu akımın sonunda mutlaka biri o odada bir kapı açılacak ve onu çekecek birisi.
Açılacak, evet.
Onu merak ediyorum.
Evet. Ben olsam kesin açardım.
Sıradaki kim?
Ben olsam kapıyı direkt açardım.
Kötü sesli bir sanatçı söyle, var mı aklına gelen?
Ömür Gedik yaptı koridoru. Bakın ben izledim dün. Kötü sesinin üzerine denk geldi.
Bakayım.
O manada demedim.
Evet, sus.
<laughs> Ömür Gedik de dün bu paylaşım yani değil tabii.
Sus. Ömür'ün sesi de Ebru Gündeş değil tabii ki yani.
Hani kıyaslanacak isimler değil. Ömür de zaten kendine sorsan ki çok severim, selam olsun.
Değil. Evet. Kesinlikle.
O da bu koridorda şarkı söyledi.
Ben de severim. O var mı elimizde?
Uydu. Ya hazırlarlar şimdi, gördüm.
Onu izlemedim ben. Çok merak ettim.
Hatta böyle yeşil sarı fosforlu böyle neon bir renk giymiş. Bayağı ben de uydum diye çıktı.
Ay sana bir şey söyleyeyim.
Takipleştiğim için gördüm.
Gerçekten müşteriler laf edecek. Bak hele çocuğu uyuyan varsa birisinin sesi kötü mesela, tamam mı?
Bak ben kıyamet kopartırım.
Ay, bu arada Yılmaz Morgül'e geçmiş olsun. Hasta yatağından paylaşım yapıyor. Mesela Yılmaz bağıra çağıra okur. Kesin orada çocuk uyanır. Yılmaz sen okuma. Senin sesin daha da kuvvetli. Mahvedersin ortalığı valla.
Yılmaz Morgül gördüm bu arada. Gerçekten geçmiş olsun.
Canım benim, geçmiş olsun.
Ya oksijen 2-3 gün hastanede kalacakmış.
Herkes hastanede bu ara.
Evet. Salgın var arkadaşlar.
Çıktı. Çıktı bizimki.
Evet, hadi hazır mı Ömür Gedik? Yok, hiçbir şey yok. Mikrofonda ne bileyim ekosuydu, oydu buydu yok. Ömür Gedik'i tebrik ediyorum.
Peki şunu konuşabilir miyiz acaba?
Neyi?
Hiç kimse, Ebru Gündeş bile odadan kimseyi çıkartamamış sesiyle. Merak edip bakmaz mısın yahu?
Saat kaçta söylüyorlar bu şarkıyı ya?
Sahneye inerken sahnede 9-10 gibi düşün. Hiç mi?
Herkes aşağıda yemek yiyor bence o saatte.
Belki de çocuğun uyutan kimsenin bir çocuğu yok.
Yok demek ki denk gelmemiş.
Denk gelmemiş. Hayır, bakın bu challenge daha farklı.
Kime çıkacaklarını mı biliyorlar? He.
Kim acaba kapıdan birini çıkartacak?
Hadi bakalım. Kim çıkartabilir?
Deneyelim mi biz senle?
Biz çıkalım, biz söyleyelim, herkes çıkar.
Biz otelde söyleyelim bakalım kimler çıkacak.
<laughs> Herkes.
Biz de herkes ne oluyor falan diye.
Ne oldu bunlar iyi mi diye bakarlar.
Bir ay bizi şikayet etmek için yönetime. <laughs>
Sebep mi buldular diyorsun acaba?
Yok hayatım, sesimiz oteli boşaltırsınız diyenler var.
Bilemedim. Aşk olsun Yaşar, sen niye bizi bugün bu kadar seviyorsun?
Yaşar.
Otel...
Yaşar niye bugün bize uğraşıyorsun?
Evet, Yaşar Mahmutoğlu Official. Söyledim Instagram adresini de. <laughs> Hadi bakalım saldırın. Buyurun bekliyoruz. Şimdi neyle devam edelim? Koridorda şarkılardan geçiyoruz Yonca Evcimik'e. Yeni bir şarkı çıkardı. Lamba da.
Lambada.
Da. Lambada değil, lamba da.
Dansı nasıl acaba?
Yaz klibi gibi bir izleyelim. Beraber yorumlayalım bakalım.